Futbol izlemek ne demek? Hele de gerçekten hayatın yolunda gitmiyorsa, iyi bir kazancın yoksa yapabileceğin bir sürü şey var. Ama hala futbol izliyorsun. İnsanlar top peşinde koşturuyor, bağırıyor, bir şeyler söylüyor. <laughs> Bunun senin hayatına kattığı herhangi bir şey yok. Hobi olarak takip edebilirsin, orası ayrı. Ama işin yoksa, iyi bir kazancın yoksa yapabileceğin bir sürü şey var. Sen ne yapıyorsun? Futbol takip ediyorsun. Galatasaray gol attı mı? Fenerbahçe ne yapıyor? Yapacak başka işin yok mu gerçekten? Senin için ilk öncelik Galatasaray Fenerbahçe maçı mı? Beynini bu tarz saçma şeylerle meşgul edersen iş dünyasında başarılı olamazsın. Sanıyor musun ki Fenerbahçe Galatasaray maçı üzerinden para kazananlar Galatasaray Fenerbahçe'yi çok sevdiği için futbolu takip ediyor? Hayır, üzerinden para kazanıyor. Sen ne yapıyorsun? Sadece maçı takip ediyorsun. Arada bir de üstüne para kaybetmek için ganyan bayi, o bayi, şu bayi, 2,5 alt, üst 3. Senin aklından bir sıkıntın, zorun mu var? Çok parası olan insanların futbolu sevdiği için değil, para kazandığı için takip ettiğini algılayamıyor musun? Futbolu, magazini, top peşinde koşturan adamları bir kenara bırak. Hayatınla alakalı bir şeyleri yapmaya çalış. Hayatınla ilgili bir şeyleri düzeltmeye çalış. Para kazanmaya çalış. Hobi olarak takip edebilirsin, o ayrı. Ama para kazanamıyorsan, hayatın yolunda gitmiyorsa senin böyle bir lüksün olamaz. Sen futbol takip edemezsin sıfırdayken. Bir değişiklik yapacaksan bununla alakalı yapacaksın. Bir tane hobimiz var, o da futbol. Olmayacak. Olmayacak. Sen para kazanmak istiyor musun, istemiyor musun?